Askerlerin e, boncuk işareti yaptıkları görülüyor.
Merhaba.
Ben hatırlıyorum.
Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, yine kısa tutmaya çalışacağım. Öncelikle e, ilgilenen, takip eden, videoya mesajlar yazan, sorular soran tüm arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Bugün on dokuz Kasım e, iki bin yirmi dört Salı. Bugün iki tane konuyu işlemek istiyorum. Konulardan birisi Tayland'a gelenler veya Tayland'da yaşayanlar e, nelere dikkat etmelidir, nerelerde neler yapmalıdır ve ikincisi de e, emekli vizesini anlatmıştım. Emekli olan eğer eşiyle geldiyse, yani eşi Taylandlı değilse yabancı, yani Tayland'a göre yabancıysa e, onun da vizesi gerektiği için vize nasıl olacak? Ama bu e, uzun olacağını düşündüğüm için birinci konuyu işleyeceğim. İkinci konuyu e, daha sonra işlemeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda işlemeyi düşünüyorum. E, çünkü birinci konuyu e, işlediğim zaman zaten süre yeterli, uzun da tutmak istemiyorum. Özellikle bugünlerde Türkiye'deki olan olayları, Türkiye'deki olan siyasi kavgaları, daha doğrusu hukukun beceriksizliği ya da taraflı davranması, gazetecilerin taraflı davranması, Türkiye'deki ekonomik kriz, Türkiye'deki siyasi kriz göz önüne alınacak olursa Tayland'daki yaşam, ki Tayland bir krallıktır, kıyaslanamayacak kadar çok çok iyi. Ekonomisi de iyi. Pandemide tüm sınırları kapatmasına rağmen e, turizmden geliri olan yüz kırk beş milyar doları ihracattan karşıladı. İhracatı yüzde altmış iki artırarak turizm gelirlerinin yerine ihracatta başarılı bir sonuçla e, krizi atlatmış oldu. E, yani burası bir krallık ama bir parlamentosu var, bir başbakanı var ve bakanları var. Gerçekten de çok iyi şekilde götürüyorlar. Her ne kadar Avrupa standartlarında olmasa da burada bir demokrasiden söz edebilirsiniz. Özellikle de kral ve ailesi başka ülkelerde gördüğümüz kral ve ailesi gibi eğlence merkezlerinde değil, tam ter <clears throat> tam tersine kral ve ailesi, daha çok ailesi bütün Tayland topraklarındaki yeni gelişmeler, yeni yapılacak şeyler ya da yapılması beklenilen e, hareketleri denetlemek, uygulamak üzere halkla e, iç içe yaşayarak anlatmaya çalışıyorlar ve Tayland'ın ekonomisinin kalkınması, ekonomik kalkınmasını sağlayabilmesi için çalışmalar yapıyorlar. Türkiye'deki gibi değil. Yani bugün e, maden soruşturmasını zannediyorum herkes biliyor. Üstü kapatıldı. Ruhsat veren bakan korundu. Hatta e, belediye seçiminde kaybetmesine rağmen e, yine ödüllendirildi. Yine bir bakan yapıldı. Ha, duyumlar, gazetede okuduğumuz ve takip ettiğimiz kadarıyla bizim para iktidarı olan Türkiye'de e, Recep Tayyip Erdoğan'ın kasası olduğu için hiçbir şekilde başarısızlığı e, suçlanamaz ya da e, e, <clears throat> yalanlanamaz ama ödüllendirilir. Yani Türkiye'deki gidiş gerçekten beni çok e, endişelendiriyor. Diyarbakır'daki bir çocuğun, sekiz yaşındaki bir kız çocuğun öldürülmesinde dava kapatılmaya çalışılıyor. Yine bebek davası, yani yeni doğmuş bebek çetesi diye adlandırılan sadece çeteyle ilgili olayları e, gündeme getirerek ya da mahkemede işleyerek kapatılmaya çalışılıyor. Aslında ikisinde de farklı şeylerin yapılacağı hukuken belliyken ama hukuk yani yargı farklı ellerde olduğu için, iktidarın güdümünde olduğu için e, aynı şekilde Sinan e, Ateş'in öldürüldüğü gibi ki katili belli, azmettiricisi belli, her türlü delili varken sadece azmettiricisi suçlandı ve ona ceza verildi, dava kapatılmış oldu. Yine bebek davasında da aslında nerelerin suçlu olduğu hukuken bilinmeye, bilinmesine rağmen sadece çeteye, çete mensuplarına üç beş kişiye ceza vererek olayı kapatacaklar, kapatmak istiyorlar. Basın olmadığı için, daha doğrusu taraflı olan, yanlı olan ya da o havuzun basını yüzde doksan ellerinde olduğu için her türlü yönlendirmeyi de yapabiliyorlar, halktan gizleyebiliyorlar. Halkın takip edeceği, öğrenebileceği kanallara da zaten cezalar getirerek kapatıyorlar. Olan bir iki tane kanalı da bilebildiğim kadarıyla Türkiye'de de zaten üç tane kanal var. O kanallarında sadece haber programlarında kişiler oturup konuşuyorlar ama hiçbir etkileri ya da sonuç alabilmiş bir çalışmalarını göremiyoruz maalesef.
E, ben zaten e, Türkiye'deki bu muhalefet ya da Türkiye'deki haksızlıklar karşısındaki neler yapılması gerektiği konusuna bakınca hep aklıma geçmiş geliyor. Çünkü üniversitelerde üniversite öğrencileri fikir üreten, fikir yayan ve Türkiye'deki tüm yenilikleri gündeme getiren ve gerilikleri baskılayan ya da e, boykot eden ve iktidar da olsa iktidara karşı çıkan bir gençlik vardı, örgütlüydü. Zaten yıllar içerisinde eğitimli, e, üniversite öğrencileri de dahil, e, akademisyenler dahil itibarsızlaştırılarak halkın gözünden düşürüldü. Şimdi halka siz anlatmaya kalksanız halk sizi suçlayacak. Ne diyecek? Sen mi biliyorsun, ben mi biliyorum? Hiçbir şeye okumadığı halde e, ben biliyorum diye iddia edecek. Ben bunu çok yaşadım geçmişte. Hatta bir arkadaşla kavga ettik. Daha doğrusu çok zoruma gitti. Her söylediğim e, konuyla ilgili e, hakarete varan konuşmalar olduğu için arabayı durdurup sordum. Ya hayatında okuduğum bir kitabın adını söyle de, bir araştırmanın adını söyle de dişimi kırayım dedim. Ve ondan da kavga ettik, tartıştık. Zoruna gitti benim o şekilde davranmam. Bu kadar e, toplumumuz cehalete sarılmış, e, okumuşa, eğitimliye, akademisyene inanamaz duruma gelmiş ama sonuç ortada. E, zaten dünün emeklileri e, iktidarın peşinde koşuyorlardı. Ne zaman aç kalınca iktidarı değiştirdiler. Halbuki gün, yıllar öncesinden başlayan hukukun yok edilmesi, eğitimin yok edilmesi gibi konular varken o emekliler hayır biz iktidarımızdan memnunuz dediler. Ne zaman ki sonucu açlıkla bitince, sefaletle bitince, krizle bitince iktidara sırtlarını döndüler. Ama ben gene inanmıyorum. O emeklilerin çoğu, tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz, az da olsa var içlerinde bilinçli insanlar. Ben inanıyorum ki o emeklilere bir maaş yapılsa, yüksek bir maaş verilse bu iktidar yine kendi iktidarını devam ettirir. Evet, bugünkü konuya geçelim. Ee, ne dedik? Burada emekli vizesiyle yaşayan e, arkadaşlarımız eğer eşiyle birlikte geldiyse eşi için de bir e, vizeye e, sahip olması lazım. Bunu ben maddeler halinde yazdım ama bir sonraki videoda işleyeceğim. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken e, özellikle <clears throat> turist olarak gelenler, burada yaşayanlar bunu öğreniyorlar ama yine onlar için de geçerli. Burada yaşayanlar ya da turistler için özellikle turistik bölgelerde yapmaması gereken şeyler var.
Birincisi, e, turistik bölgelerde iki bin on yedi tarihinde sigara, sigara çeşitleri veya yani tütün çeşitleri veya elektronik sigara yasağı iki bin on sekiz yılında e, harek-, e, yürürlüğe girdi ve cezası yüz bin Tay baht. Yani aklınızda bulunsun, plajda, turistik bölgelerin özellikle plajlarında içtiğiniz sigara, tütün ürünleri veya elektronik sigara yüz bin bahtınıza mal olur. O parayı ödeyemezseniz de yasal işlemler başlar, yani hapis edilirsiniz. Cezası da bir yıldır. Tayland'da girişte biliyorsunuz, e, gümrük kontrolleri var. Elinizde ve sırt çantanızda ne varsa bakabilirler. Orada gördükleri, e, sigara, alkollü içecekler ve bazı şeyler için ceza yiyebilirsiniz. E, şunu unutmayın, zaten halkın çoğu biliyor, gelenler de biliyor. E, Tayland'a girerken bir kilodan fazla alkollü içecek getiremiyorsunuz. Eğer getirirseniz fazlası el, el konularak yirmi bin Tay baht cezasına çarptırılırsınız. Aynı şekilde sigarada da öyle. Bir kartondan fazla sigara getiremezsiniz. Getirdiğiniz fazla sigaralara el konur ve, e, yirmi bin Tay bahtına da çarptırılabilirsiniz. Elektronik sigara, sigara getirilmesi tamamen yasak. <clears throat> Elektronik sigaranın, e, satılması veya içilmesi de yasak Tayland'da. on yıla kadar hapis uygulanabilir. Evet, maalesef cezası çok ağır. E, ayrıca Tayland'da yaşarken, e, yani turist olarak da gelseniz, burada yaşıyor da olsanız vizenize dikkat edin. Vize tarihlerine dikkat edin. Yani giriş vizesinden sonra çıkış vizesi yazıyor ya, oraya dikkat edin. Çıkış tarihinden itibaren doksan güne aşan çıkış tarihi bir yıl Tayland'a giriş yasağıyla cezalandırılır. Bir yılı aşan üç yılla cezalandırılır, üç yılı aşan beş yılla cezalandırılır, beş yılı aşan on yılla cezalandırılır. Ancak, ancak bu cezalar sadece ben, e, vize tarihimi geçirdim deyip teslim olduğu zaman uygulanır. Yani kendisi bunun farkına varıp gidip ben vize tarihini geçirdim derse bu cezalar uygulanır. Ama, e, kendisi bunu demeden herhangi bir şekilde yakalanırsa, mahkemeye verilirse o zaman gözaltında, e, alınan ve yargılanan insanlara uygulanan cezalar Uygulanır. Bir yıl veya bir yıldan az e, aşım yaşamış olanlar beş yıl, bir yıldan fazla olanlar on yıl sınır dışı edilir ve bir daha Tayland'a giremez. Ayrıca vize süresini aşanlar için her gün için beş yüz baht ödeme zorunluluğu vardır. Ancak bu beş yüz baht yirmi bin Tay bahtı oluncaya kadar sınırlıdır. Yani bir yılda geçse, beş yılda geçse yirmi bine kadar olan ceza tahsil edilir. Geri kalanı e, tahsil edilmez. <clears throat> Bu ceza ödenmemesi halinde yine yasal işlem başlatılır. Yani o cezayı ya ödeyeceksiniz ya da hapse gireceksiniz. Bir de Tayland'a giriş çıkışta hani dikkat edilecek şeyler vardı ya. Yani yasaklı mallar var. Getirilmesi yasak. Sigarayı söyledik. E, alkolü söyledik. Belli sınırı var. Ondan fazlası yasak. Ama bunun dışında e, ithalat ve Tayland'ın ihracat e, yasakları olan e, narkotik var. Kesinlikle sokamazsınız. Yakalandığınız zaman çok büyük cezası var. E, tekrar dönüşünüz bile olmayabilir. İkinci olarak pornografik e, materyaller var. Yasak, çok dikkatli olun. Ya önemli değil, bu benim çantamda da olsa, elimde de olsa bir şey olmaz demeyin. E, cezası ağır. E, ayrıca üçüncü olarak sahte marka mallar var. Ayağınızdaki ayakkabı sahte bir marka olabilir. Yani ünlü bir markanın e, ayakkabısı olabilir. O hiç sorun değil ama beş on tane valizinize koydunuz ve buraya getiriyorsanız zaten X-ray dediğimiz o havaalanlarındaki cihazlarda görünüyor bunlar. Gördükleri an sizi çağırırlar, çantanızı açtırırlar. Sahte mallar ise cezayı müeyyideye uygulanır. Ayrıca sahte banknotlar ve madeni paralar. Bu Tayland parası olmayabilir. Türk parası da olabilir, yabancı para da olabilir. Yani kağıt parada veya demir parada olsa bunların sahtesini yakaladıkları zaman ağır cezai işlemler var. Ayrıca rezerv hayvanlar vardır. Bunlar e, korumaya alınmıştır. E, koruma içindeki hayvanların getirilmesi ya da götürülmesi yasaktır. Bunlara da çok dikkat etmeniz gerekmektedir. E, ve ithalat ihracat e, listesi ve e, yasaklanmış hayvanlar, yani ithalat ihracat listesinde yasaklanmış hayvanlar var. Onlara da e, yasak getirilmiştir. Ancak e, gelirken veya giderken e, bir kediyi, bir köpeği götürmek getirmek istiyorsanız onun izinini alarak götürebilirsiniz. Onun dışında ithalatı ve ihracatı yasak olan hayvanları kesinlikle götüremezsiniz.
Şimdi bunlar yasak olanlar. Bir de kısıtlı mallar var. Yani izinle çıkarabileceğiniz mallar var. Hani kedi köpek gibi. Onlar nasıl olsa kısıtlı değil. Kısıtlı madde şey hayvanlara giriyor. Onların iznini alarak e, çıkarsınız. Yine kısıtlı mallar içerisinde ya da e, kısıtlı olan şeyler içerisinde Buda heykeli var. Bu da kısıtlıdır. Yani iyi bir Buda heykelini buldunuz, beğendiniz, valizinizi de yerleştirdiniz, sağını solunu da beslediniz, götürüyorsunuz. Hayır, götüremezsiniz. Bu da e, eser, nesne, antika kısmına girer ve cezai müeyyide uygulanır. Dikkat edin. Silahlar, mermiler, patlayıcı silahlar falan, bunlar zaten biliyorsunuz ki getirmek de suç, götürmek de suç. Ancak e, göreviniz gereki üstü, gereki, gereği üstünüze kayıtlı silahınız varsa, yani bu saydığım şeyler varsa bunu e, iznini alarak, kısıtlı şeylere giriyor çünkü, iznini alarak getirirsiniz. Onun getirme koşulları da ayrıdır zaten. E, bir de <clears throat> bitkiler ve tohumlar, yani bitkiler ve parçaları diye geçer. Bu da e, dikkat edilmesi gereken kısıt, kısıtlı yasaklara girer ki e, her bitkiyi, her tohumu götüremezsiniz. Götürmek için mutlaka izin almalısınız. Geçmişte Türkiye'ye gönderilen tohumlarla mango dikildi, başka şeyler yapıldı ama bunlar belki birer ikişer olduğu için dikkat çekmedi ve gitti. Orada da e, dikilerek yetiştirildi. Özellikle Antalya'da bunlar yetiştirilerek, hatta mango için şunu söylüyorlar, oranın mangosu Tayland'ın mangosundan daha lezzetli diye. Ben tatmadım ama bir televizyon programında izlemiştim. Ayrıca canlı hayvanlar ve leşler. Zaten leş demek de burada aslında ölü kastı var. Yani bir yakınınız, bir tanıdığınız ya da işte burada yaşayan bir Türk öldüyse onu götürebilmek için izne tabidir. Canlı hayvanlar da zaten daha önce açıkladığım kedi, köpek gibi, e, yani beslediğiniz bir hayvan, hatta kuş gibi bir hayvan varsa bunların iznini alarak götürebilirsiniz. Ayrıca gıda, ilaç, kozmetik ve gıda takviyeleri, bunlar da izne tabidir. Arkadaşlar ben bunları sayıyorum ama yani bir paket e, ilaç için ya da bir e, kozmetik için, yani çantanıza koyduğunuz e, bir e, kozmetik için bahsetmiyorum. Yani onlar serbest, zaten onu bugüne kadar herkes getirdi götürdü, neler olduğunu da biliyor. Bir sorun da yaşamadı, yaşayamaz, yaşamaz da, çünkü onlara yasak değil. Ben fazla miktarda Olursa suç diye bahsediyorum. Yani valizinize bir sürü ilaç koydunuz veya bir sürü gıda takviyesi koydunuz ki siz biliyorsunuz Tayland'da gıda takviyeleri oldukça çok. Yani Türkiye'de bulamayacağınız birçok gıda takviyeleri var ki dünyaya çok satıyorlar. Bunları çantanıza doldurursanız suç işlemiş olursunuz. Yoksa çant-, ara, ara, gerek çantanızda gerek valizinizde bir iki tane gıda takviyesi, ilaç veya kozmetik varsa bunun için söz konusu değil, bilginiz olsun. Yine kısıtlı olan sigara, tütün ve alkollü içecekler. Bunların da fazlasıyla ilgili ya da götüreceğiniz şeylerle ilgili eğer izin alırsanız bir koli de götürürsünüz, iki koli de götürürsünüz. Çünkü sınırları bellidir. Bir karton sigara, bir kilo alkollü içecek. Bunların izni yoksa götüremezsiniz. İzni, yani bir taneden fazla götüremezsiniz. Ama izin alırsanız istediğiniz kadar için müracaat edersiniz, alır götürürsünüz. Ayrıca Tayland elektronik üzerinde de biliyorsunuz dünyada sayılı ülkelerden birisi. Hem telefon hem de elektronikler üzerinde üretimleri var. Yedek parça olarak da satıyorlar dünyaya. Bunlarla ilgili de bir kısıtlama var. İletişim, radyo cihazları ve telekomünikasyonla ilgili. Yine söylüyorum bakın, bir tane iki taneyi çantanıza koyup götürmenizde sorun yok. Valizinizi de veya çantanızda götürebilirsiniz, sorun yok ama e, bir koli elektronik cihazı götürüyorsanız X-ray'de yakalandığı an suçtur. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Valiz ticareti yaparken ki Türkiye bunu çok yaşadı geçmişte, Ruslar gelip bizde işte alışveriş yapıp götürüyorlardı. Ama biz izin veriyorduk onlara. Burada valiz ticareti de yapmanıza izin vermezler. Dikkatli olun demeye çalışıyorum. Çünkü buradaki bu ürünleri götürebilmek için izne tabi olduğunu bilin. Yoksa çantanıza koyduğunuz radyo parçası, telefon parçası veya telekomünik-, telekomünikasyonla ilgili bir parçayı e, götürmenizde herhangi bir sakınca yok. Ben bugünkü videomu burada bitirmek istiyorum. Önümüzdeki videoda sizlerle konuşacağım konuyu söylemiştim. Emekli vizeleri, yani emekli vizelerini anlatmıştım. Eşleriyle ilgili, kendi e, Türk olan eşleriyle ilgili, ben daha çok Türk olan diye söylüyorum. Alman da olsa, şey de olsa, yabancı da olsa fark etmez. E, onların da vizesini işleyeceğim. Anlatmaya çalışacağım. E, beni izlediğiniz için özellikle teşekkür ediyorum. E, bir başka videoda buluşmak